Johnny and Neil are really good friends. They're really good friends. Johnny and Neil.
Oo.
Abuzer. Abuzer. Abuzer.
Ay!
Ne yapıyorsun sen Abuzer?
Ben CS gel lan. Seni bir öldüreyim bakalım lan, gel lan. Seni ezi adlı ezi.
Ne? Benim için mi?
Evet, bu hediye senin için.
Ver bakalım. Ne var lan?
Ben hediyem nerede lan şerefsiz?
Param yok.
Lan günde 66 milyon kazanıyorsun.
Tamam abim.
Ben sana o kadar hediye aldım. Sen bana bir tane para bile mi vermedin? Ha? Evet. Eğer bana hediye olarak bilgisayar almazsan ben de hediyeni alırım. <gasps> Hediyemi geri ver Abuzer. Hayır. Hediye mi istiyorsun? He? Hediyemi geri ver. Sen bana bilgisayar almazsan ben de sana bu hediyeyi vermem.
Hediyemi geri ver. Hediyemi geri ver dedim sana.
Hayır, vermeyeceğim. Bırak, bırak lan, bırak sana oğlum, bırak.
Ver. Bak seni yerim. Ver lan. Ver. Versene lan.
Hayır, vermeyeceğim. Ver onu. Ver lan bana. Hediye mi istiyorsun? Al. Al. Al o zaman sana hediye. Al. Al. Püf, al. Al sana hediye.
Ne yaptın lan hediyeme? Abuzer ne yaptın hediyeme?
Al, ne yaptın dedim sana. Al. Ne yapıyorsun lan? Yapma lütfen. Yapma.
Görüşürüz Abuzer. Şuna bakın, bu benim hediyem. Abuzer.
Ne saçma şey lan bu.
Arda.
Lan.